Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ı yeni başladığımı çekiyorum. Hemen şunları toplayalım. Orada bir şey topla. Hepsini topla, bu güç. Süper. Harika diyor. Şimdi böyle tutacakmışız. Ama arkadaşlar ben bunu oynadığım için biliyorum. Turuncu gizliler. Doğruymuş. Buradaki boss'a vuracağız. Biliyorum. Kazandık arkadaşlar. Şimdi adımız ne olsun? Bu bir saniye. Yok. Tomar. Bu arkadaşlar Tomar 700 750 Tomar 753 değil mi? Değil mi? Tomar 753 değil mi? Değil mi? 3. Yusuf. Sen arkadaşlar Yusuf'a bir şey soracağım da. Allah bütün arkadaşlar doğruymuş, Yusuf'a sordum. Hadi girelim. Yaşımız kaç? Benim yaşım şu an 9 yok 10 10. 10'a gireceğim. Böyle. Aynen hesaplaşma oynayacağız. Her savaşçı kendi başına. Tamam. Hemen bunları kıralım arkadaşlar. Arkadaşlar ben üstü yazık şeyleri okumuyorum. Çünkü ben bu oyunu bildiğim için okumak istemiyorum. Bu bot. Şurada bot 5 yazıyor zaten. Tüh, boş boşuna ulti kullandık arkadaşlar. Lan. Sen benim şeyimi mi çalmaya çalışıyorsun lan? Bu sefer de boş boşuna ulti kullanıyoruz. Orta benim lan. Açmıyor. Sen bana vur. Vur. Abi teşekkürler. Hadi bakayım.
Birinci oldu, kazandın diyor. Şimdi gerçek hesaplaşmaya geldik. Alalım. Arkadaşlar bunları biriktireceğiz. Mesela bunları biriktireceğiz. Bunları sizlerle en son açacağız. Yeni karakterler mi gelmiş? Bakın arkadaşlar. 18 gün kalmış. Da başlayalım arkadaşlar. Son kutuları hepimiz açacağız. Bu arada arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Bir de bildirim açsanız çok sevinirim. İnternet. Arkadaşlar ben internet çeken odaya gideyim. Heh, oldu. Çünkü gitmedim ama oldu. Bu arada arkadaşlar bugün ben okula gidecektim. Bir de rahatsız oldu, gidemedim. Sormadım ki. Oğlum sen git. Oğlum bak internetim çekmiyor. İnternet çekmiyor. İnternet. Ben arkadaşlar bunun ağzını burnunu kırarım. Bir yere otururum. Yani otururum onu oturturum. Oğlum gelin ya. İnternet çekmiyor ki arkadaşlar. Ben internet çeken odaya gideceğim. Arkadaşlar internet çeken odaya gittim. Burada internet maaşımız var. Kupa yolunu da sizlerle açacağız, biriktireceğiz arkadaşlar. Ama yine kupa yolunu ben biriktirmem ya. Kupa yolunda hani ödüller falan var ya. Şu Bali'yi hemen alalım. Bali için bizim çok kolay. Ama Bali'de oynamayı biliyormuş ha arkadaşlar. Böyle bot yazıyorlar ama bazı birileri akıllı çıkıyor. Bak bu bot değil. Ama bize bir tane bile dayanamadı değil mi arkadaşlar? Sen ne lan? Biz hepimiz gelelim. Birinin değil. Hepiniz gelin. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ama şunu da alalım. Çok yükümüz oldu arkadaşlar değil mi? 8 yük. Arkadaşlar şunu da bir ulti. Şu 10. Arkadaşlar bak hepsini bir yaptık. 11. Ama sana bak arkadaşlar. Şeyin boş bir yere bitirdi. Biz onu aldık. Bunu da alsaydık 15 olacaktı arkadaşlar. Let's go. Arkadaşlar kupa yolunu biriktirelim biriktirmeyelim mi? Ben biriktiremeyelim kupa yolunu ya.
Bir daha sonra. Yükseltelim. Yükselttik, şimdi daha güzel olur. Bir de arkadaşlar şuradaki görevleri alacağız hep birlikte. Arkadaşlar Brawl Stars seven de bir abone like olsun yani. Brawl Stars bence sevilir. Ben bir kere bıraktım Brawl Stars'ı. Sonra bir daha başladım. Arkadaşlar burada sesimi duyunca kısık gibi bir şey olabilir. Hastayım da. Ay. Bizden kaçış yoktur oğlum. Bak Japon Japon. Ya Çin işte. Arkadaşlar burada benim abim ülkeleri falan çok iyi biliyor. Hayır hayır. Öleceğiz. Mümkün değil. Biz hemen şöyle yük alalım. Bak arkadaşlar bazı bir akıllı oluyor diyecektim de. Demesem daha iyiymiş ama. Yakıyoruz yakıyoruz ortalığı yakıyoruz. Gel lan buraya. Bak ulti çekecek bildim. Ulti çekecek kesin. Gel lan Allah'ım şeklin kime lan? Sen kime şekil yapıyorsun lan? Burada biz bir aileyiz. Değil mi aile? O 44 oldu. Bu sefer kupa yolu. Taşa basıtı. 3 tane şeyim yok. 2 tane varmış. Nita. Açtık. Burada diyor Nita var. Seç. Ücretsiz bu varmış. Arkadaşlar. Ama bizde yok ki. Yoksa da soruda var. Ben de bilemedim ki. Arkadaşlar biriktireceğiz. Ben sizin sözünüzü yaptım. Ben biriktirmezsem kız değilim lan. Tak tak tak. Arkadaşlar bu 5 6'da kırıyor, 6 6. Neyse şeyle hemen ama arkadaşlar burada en sevdiğiniz karakteri yorumlara yazmayı unutmayın.
Gel lan. Biz seni de alırız. Biriniz değil. Hepiniz gelin. Yenemeyeceksiniz. Altınlarım vardı gitti mi? Dolarlarım gitti mi? Söyledik her şey yoluna. Aklım başına geldi mi? Biliyor musunuz arkadaşlar bu şarkıyı? Altınlarım vardı gitti mi? Dolarlarına gitti mi? Kafan mı söndü, başın mı döndü? Yoksa dizim geçti mi? Aa, adı da Yusuf'muş. Bizim Yusuf. Yani abim olan abim. Hadi Nita saldırırız. Hadi oğlum, şekliniz kim oğlum? Seni de alırız oğlum. Arkadaşlar bak sarı şeyler çıktı. Tam kullanıyorduk. Bir sıra doldu. Ay bir an gitti sandım arkadaşlar böyle ya. Bilmiyorum. Çıkış çıkış hayır. Nita. Arkadaşlar bu arada hiç üzülmeyin. Sadece çok az karakterimiz var diye. Yakında çok çok ben bir kere arkadaşlar Spike çıkardım. İsterseniz Spike hesabımı alabilirim istiyorsanız. Buna. Spike hesabım güzel ama onun hiç karakter çıkmıyor artık ya. Spike çıktığı için. Çıkmış dansız. Nita tamam. Spike çıktı. Efsanevi. Türüne çıkmayacak ezik gibi geliyor bana artık. Efsaneviler daha güçlü tabii. Adı boşuna mı efsanevi değil mi? Adı boşuna da seni 17 yerler. Hiç üzülmesinler. Çünkü her zaman yanımızdalar. Hay hay hay. Şu arkadaşlar ben bak ben direkt işte bilirim. Oğlum beklesene lan. Şşş. Kime diyorum lan ben? Bak tek sanıyor. Biriniz değil. Hepiniz gelin kazanamayacaksınız. 7, 8, 9, 10, 10, 10. Dur bir dur dur.
İşte burada elmas kapmaca oynuyoruz. Aa. Sizler için kazanacağım bunu. Gidin lan. Lan gitmeseniz ha. Kocaman arabayı hiç görmüyor musunuz? İki oldu. İki, iki. Şşş. Görmüyorsunuz. Görmüyor gözünüz. Kör galiba. Nefret. Bayağı bir korktum. Kaybedeceğiz diye arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada ben bir şey bakacağım ama sen nerede? 300 kupa be. Daha biz 250 kupadayız. Açalım arkadaşlar. El Primo çıktı arkadaşlar. Bunu açalım.
Bir de elmasımız var. 10 elmas. Kulüpler 900 değil mi? Evet. Takım başla. Hayır 900. Arkadaşlıklar. Ha, arkadaşlık gönderilmiş. Tabii kabul ederiz. Şundan başka bir şey yok. Alp'im okuyor. Alp'im okuyor. Bu sefer bizim takım daha bok gibi geldi bana. Nita. Arkadaşlar bu arada hiç üzülmeyin, video çekmiyoruz bayağıdır diye. 2 günden beri, 3 günden beri video çekmiyoruz. Yani 2 gün sayılır ama. 3 ay tatil arkadaşlar. Sizin gibi çok güzel videolar çekeceğiz inşallah. Gücümüzü gösterin arkadaşlar. Diyorlar ya. Bunun gibiyiz arkadaşlar. Ay. 50 enerji. 8 ondan şunu. Hem ikisini de alalım. Bir kort. Bir kupa yolundan. Bu sefer çıkmadı. Yükseltelim. Böyle 7 olunca şeyler çıkıyor. Ay Primo'da hiç oynamadık. Ben Primo oynayalım arkadaşlar.
Olmuyor. 240 arkadaşlar burada şey almamda 240 kupa kaldı. Bu maç bittikten sonra video kapatırım. Sonra hoşça kal falan diyoruz. Bu da aksiyonlar pek güzel değil mi ki? Ya! Of!
Vámonos! The show must go on. Face of Fury.
Vur vur. Aferin. Arkadaşlar bu arada bu kadar emek veriyoruz. Bu kadar acımız boşuna mı gitsin? Ne olur bir tane like, abone falan atmayı hiç unutmuyorsunuz, tamam mı? Yoksa bütün çocuklarımızın emeği boşuna mı gitsin?
Soy el mejor.
Abi şunu. Öldürdük. Hadi öldürdü onu da. Oy. Hepinize merhaba. Hoşçakalın arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Ne olur abone ve like atmayı unutmayın. Ve de bildirim açarsanız çok seviniriz. Bay bay.